Uluslararası Kristal Elmas Ödülleri'nde Bentaş Bentonit yılın pet sektörü ihracat markası C E O'su Turgay Ömür'le beraberiz şu anda. Efendim, ödül hakkında duygularınızı almak istiyoruz.
E, teşekkür ediyorum. E, Valla biz Bentaş Bentonit olarak e, yaptığımız çalışmaların sonucunda e, bu ödülü almaya hak kazandığımız için mutluyuz. Bu tabii bizim e, OneCat markası olarak iki sene içerisinde aldığımız uluslararası ödüller de dahil. Üç tane de uluslararası ödül aldık. Bu dokuzuncu ödülümüz oluyor. E, mutluyuz, gururluyuz.
Harika. Peki e, ilerleyen zamanlarda çalışmalarınızdan bahseder misiniz acaba?
Tabii biz e, pet sektöründe imalat yapıyoruz, kedi kumu yapıyoruz. E, şu anda altmış ülkede kendi OneCat markamız distribütörler vasıtasıyla satışa sunuluyor. Amacımız bu altmış ülke sayısını yüze çıkartmak. E, ancak OneCat markası tek markamız değil, yedi tane grubun markası var. Sadece parlattığımız şu ana kadar OneCat. Şimdi yeni bir White Sand markasını e, lansmanını yapıyoruz. Türkiye'de önümüzdeki hafta fuar var. Orada lansmanını yapacağız. İkinci defa İzmir'de geçen ay yapmıştık. Bu, bu, bu önümüzdeki haftada e, İstanbul'da yapıp ondan sonra da Kasım'ın başında İtalya'da, Bolonya'da tüm dünyaya e, ilgili White Sand markamızın tanıtımını yapacağız. Böylece amacımız White Sand markasıyla da OneCat'teki elde ettiğimiz başarıyı taçlandırıp onu da gene elli yüz ülkede müşterinin e, hizmetine sunabilmek.